Evet, şimdi lider Sakaryaspor'un maç günü bugün. Etimesgutspor'la maçı var. Buralar asfaltlamış. Geçen sene buralar topraktı. Gördüğünüz gibi yeşil siyah duvarlar boyanmış. Bu giriş tabi biraz sapa giriş oluyor. Sakaryaspor'un bu taraftan çok giren yok. Çevre yolundan geldim ben. Şu tesisler yeni yapılmış bakın. Demirlerle çevrilmiş. Yani biz pandemiden bu tarafa buraya uğramadık zaten, maça da gelmedik. 2 yıla yaklaştı bizim maça gelmemiz. Burası yeni yapılmış, yeni bir alan olarak görüyoruz. İçi henüz düzenlenmemiş. Ama ileride bir küçük yeni bir futbol sahası yapılmış. Tesisler gördüğünüz gibi buralarda Sakaryaspor stadında çoğalmaya başladı. İşte Sakaryaspor'un o yeni stadyumu burada. Evet, şöyle devam edelim. Daha önce ben buralara bisikletimi kilitliyordum. Şu anda görüyorsunuz köfteciler köfte satıyor. Ben buralara bisikletimi kilitlersem olmazsa şu yönde devam edeyim. Çünkü maraton yönüne doğru gitmiyor. Orası kalabalık olur. Bakalım bisikleti kilitleyecek alan olarak nereyi seçelim. Evet, şuralar yeni yapılmış gördüğünüz gibi. Burası da yeni yapılmış. Evet, şuralara ben bisikleti kilitlemeye çalışayım. Bugün zaten maç günü. Buralar çok kalabalık olacak. Geçen hafta stat dolmuş. Bu hafta da benzerini bekliyoruz. Evet, şuraya ben bisikletimi kilitlerken videomu durdurayım. Evet, videomuza devam ediyoruz. Şu taraftan gidelim. Sakaryaspor'un maçına doğru. Kalıp maçı da aslında 17 dakika var. Şu anda içeriye girerken büyük ihtimalle HES kodunu soracaklar. Bu köfteciler arka tarafta daha çok Sakaryaspor'un stadına girerken. Ya bugün Sakaryaspor bu hafta işte iki maç oynuyor şuradan. İçerisini görmeye başlıyoruz. Tribünler bu hafta daha boş nedense.
Maçın başlama saati 14 olarak gidiyor. Son 17 dakika. Şurada Sakaryaspor'un, evet, atkıları, bereleri, formaları satan kişiler. Bunları da bugün bol miktarda buralarda görebiliriz. Hava gerçekten muhteşem. Kasım'ın son 3 günü, 27 Kasım bugün. Tatangalar, evet. Evet. Şimdi insanlar, henüz bir tribüne doğru gelmedik. Önümüzde acaba doğu tribünü var. Kuzey tribünü. Aslında biz güneye gitseydik daha iyiydi. Olmazsa stadın etrafını bir dolaşalım. Evet, doğu tribününe geldik gördüğünüz gibi. Şu anda doğu tribündeyiz. Kuzey ve güney tribünleri kale arkası oluyor. Doğu tribünü Tatangaların tercih ettiği tribün. Batı tribünde en pahalı olan, bileti en pahalı olan maraton tribünü oluyor. Evet, şimdi buradasınız ya, Doğu tribündesiniz. Şu anda Doğu tribündeyiz.